Çorum Belediyesi üreten kadınlara destek vermeye devam ediyor. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'ın seçim vaatleri arasında yer alan Hanımeli Yöresel Ürünleri satış noktasının dördüncüsü Velipaşa Hanı'nda açılacak. Çorum Belediyesi'nin üretime ve ekonomiye katkı sağlamaya yönelik çalışmalar arasında yer alan Hanımeli Yöresel Ürünleri projesi üreten kadınlara gelir kapısı oluyor. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, şehrin üç farklı noktasında açılan Hanımeli Yöresel Ürünleri satış noktasının dördüncüsünü Velipaşa Hanı'nda açacaklarının müjdesini verdi. Güçlenen Kooperatifler Güçlü Kadınlar projesinin kapanış toplantısında konuşan Başkan Aşgın, seçim vaatleri arasında yer alan Hanımeli Yöresel markasını kurarak üreten kadınlara destek verdiklerini
Evet, biz bir araya geliriz, kooperatifi kurarız, üretiriz ama bunu satabilir miyiz? En önemli endişelerden bir tanesi buydu. Biz Hanımeli Yöresel markasını tescil ettirdik. Ondan sonra üç tane noktada, şehrin üç muhtelif noktasında, üç önemli noktasında buraları açtık ve kadın kooperatiflerimizle burada da güçlü bir işbirliği yaptık. Kadın kooperatiflerimiz, bizim belediyemizin halk eti ve yine e, damızlık sığır yetiştirici birliği, süt birliği ile de birlikte şu an çok güzel bir hizmeti şehrimizde buluşturduk. Üç noktada bunu yapıyoruz. Buradan şunun da müjdesini vereyim. Dördüncüsünü açacağız. Bütün hazırlıklarımızı tamamladık ama dördüncüsü en güzel olmalı. Dördüncüsü en merkezde olmalı. Dördüncüsü en çok ürün satacağımız nokta olmalı. Neresi diye düşünürsek Saat Kulesi'nin dibinde, Çan Saat'in dibinde, Velipaşa Hanı'nın içerisinde en güzel yeri Hanımeli Yöresel için ayırdık. İnşallah önümüzdeki birkaç hafta içerisinde Hanımeli Yöresellerin en büyüğünü, en güzelini, dördüncüsünü de orada açacağız. Bu da bütün bu kooperatiflerimize hayırlı olsun, uğurlu olsun. Sınırlarımız sadece Çorum'da, sadece İskilip'te, Alaca'yla kalır. Oysa ki bizim ne sınırlarımız, ne hayallerimiz asla sınır tanımaz. Bu anlamda da e-ticaret çok kıymetli bir şey. Onu da biliyorsunuz, Hanımeli Yöresel e-ticaret portalını oluşturduk. Biliyorum Ömer Bey'in benim de yaptığı çok güzel bir portal var. Ayrıca Hanımeli Yöresel diye biz de oluşturduk. Ve orada kadın kooperatiflerimizden, yine bizim kadın kültür merkezlerimizdeki ürünlerden alıyoruz. Tüm dünyaya pazarlıyoruz. Bilmeyen, duymayan bunu da duymuş olsun. Bunu da takip etsin. Bu konuda da biz bütün kooperatiflerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Hem bilgi hem danışmanlık anlamında hem de fiili sıcak satış anlamında hem Hanımeli Yöreseller hem de e-ticaret boyutuyla her zaman yanınızda olmaya, her zaman sizleri desteklemeye devam edeceğiz.